Merhaba arkadaşlar, e, konumuz yine koronavirüs. E, daha önce de belirttiğim gibi e, koronavirüsün e, biyolojik bir silah olduğunu söylemiştim. Hala da e, arkasındayım. E, daha önce ne demiştik? Koronavirüs ilk Wuhan'da çıktı, gözüktü yani. Sonra İtalya, sonra İran. Rusya ve Amerika'da tabii ki daha az görüldüğü için e, gözler tabii ki Amerika'ya odaklandı. Doğrudur. E, Çin'de gözük, ilk gözüktüğü zaman ne dendi? İşte Amerika Çin'i bitirdi. Güzel. Sonra İtalya. Neden İtalya? Çok önemli. E, son zamanlarda İtalya ve Çin e, çok büyük anlaşmalar yapmıştı e, Amerika'ya rağmen. Sonra İran. Neden? İşte İran, Amerika. Eyvallah. Amerika yaptı. Güzel. İşte Rusya fazla etkilenmedi falan diyorlar ama alakası yok. Rusya da çok etkilendi. Neden? Fazla bir can kaybı vermedi ama şöyle etkilendi. Ekonomik bir savaş olduğunu daha önce söylemiştim. Ee, Rusya şu anlamda e, çok etkilendi. Petrol fiyatları biliyorsunuz düştü. Düştüğü için de Rusya bayağı bir ekonomik zarara uğradı. Arkadaşlar e, virüsün çıkma sebebi e, insanları öldürmek değil demiştim daha önce. Çünkü amaç insanları öldürmek olsaydı bu yüzde üç, yüzde beş olmazdı. Daha ilk videomda söylediğim gibi yüzde doksanlara ulaşırdı isteselerdi. Asıl savaş Amerika'nın içinde arkadaşlar. E, asıl savaş Amerika'nın içinde. Hedef Amerika. Çıkaran da kendileri zaten. Seçim propagandasında söylemişti zaten. Washington'a gideceğiz, oradaki çamur bataklığını temizleyeceğiz diye. F E D, F E D. Dünyada tek kuruluştur. İstediği kadar parayı basar ve kimseye tek bir e, hesap vermez. Arkadaşlar yüz yüz elli kadar şirket vardır. Dünya şirketi, dünyayı yöneten. E, Trump'ın savaşı bunlarla. Ama e, bütün dünya bundan etkilendi. Etkilenmek zorundaydı. Amerika'da şu an bireysel silahlanma e, çok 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 arttı. Şu anda öyle bir artış var. E, Amerika'da neler olacağını şu an Trump öngörebiliyor. Fransa Başkanı, e, İngiltere'deki kraliyet ailesi, e, Hollanda Başbakanı ne olup bittiğini çok iyi biliyor arkadaşlar. E, virüs çıktığından beri genelde e, ya doktorlar ya bilim adamları konuşuyor. İşte e, virüsün içeriği, işte biyolojik değerleri, e, e, ne zaman e, nasıl kurtulabiliriz, nedir, nasıldır, ne yapmamız lazım, işte ellerimizi yıkamamız lazım falan, bunları konuşuyorlar. Aslında stratejistlerin konuşması lazım. Sadece komplo teorileri değil, stratejist. Bana özelden mesaj yazanlar da oldu. İşte e, atıyorsun, şöyle yapıyorsun. Siz de araştırın. Sonra mesaj geldi. Madem bunları anlatıyorsun, çözümünü söyle veya ne zaman biter? Onu da mı ben e, bulayım veya ben araştırayım? Onu da mı ben sokağa çıkma yasağı çıksın? Çıksın. E, tamam, okey ama sokağa çıkma yasağı çıktığı zaman e, devletin bunu karşılayabilmesi lazım. İşçilerin maaşı, elektrik, su, gaz, bunun garantisini vermesi lazım. Bunun garantisini veremiyorsa tabii ki e, dua etmeye devam arkadaşlar. Tabii ki dua ediyoruz, eyvallah. Ama dediğim gibi arkadaşlar, her şey göründüğü gibi olmayabilir. Öyle de. Teşekkürler.